Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Eylül var, her zamanki gibi arkadaşlı. Ama bu sefer Find oyunları oynayalım dedik. İkimiz de çok seviyoruz.
Hı hı.
Değil mi Eylül?
Evet, çok güzel.
Çok böyle bulmacalı oyunlar falan acayip güzel oluyor. Tamam, ben domuzdan başlayacağım Eylül.
Bekle beni. Nerede domuz?
Allah! Oh.
Ben atı buldum.
Ben bulamadım. Aa, ben domuzu buldum.
Pig.
Tamam. Dur. Shift'e bassak koşabiliyor muyuz?
Ay. Evet.
Shift'e bassak koşamıyor.
Şu an ben bir parkur yapıp neymiş bu? Goose. Adını unuttum şu an. Ben bulma işinde çok iyiyim.
Arkadaşlar ben şu anda atı arayacağım.
Ben atı buldum. Çok kolay bir yerde.
Ha, at. Ha. Buldum. Ağaç yazıyor.
Üste çıktım. Üstte de hiçbir şey yok.
Toxic Besta.
Kaç tane arıyoruz?
Bu kaz arkadaşlar galiba.
He. Ne?
Bu kaz kanka.
Peki de ben şeyi buldum.
Aa, ben kaza aldım.
Yolcu. Yolcu.
Ben kaza aldım.
Hı.
Şuraya giriliyor mu arkadaşlar? Girilmiyormuş, bu ne? Ya.
Köpek buldum.
Nerede?
Deve de buldum. Deve.
Nerede?
Burada çölde.
Aa, çıkıyorum. Allah! Arkadaşlar şu anda bir tane parkur yapacağım. Parkur ustası olduğum için. Yani olduğumuz için. Oluyor. Değil mi Eylül? Biz parkur ustasıyız.
Hı hı.
Biz Eylül'le ne parkurlar yaptık arkadaşlar.
Ben onu bitirdim parkuru.
Aha, hen. Arkadaşlar şu anda heni bulmuş bulunmaktayız.
Neyi buldun?
Hen. Aa, fil.
Ben onu buldum diye söylüyorum.
Şimdi ben de buldum.
Bana bir şey sorma, çok ne aldım diye çok hatırlamıyorum.
Arkadaşlar şimdi magmaya gideceğim.
Ben çok güzel şeyler.
Ben köpçeyi buldum arkadaşlar.
Ben köpeği çoktan buldum.
Ben şu anda orkayı buldum arkadaşlar.
Orka ne?
Orka balina türü.
He.
Arkadaşlar şu anda bu dağ obisini tamamlayarak dinozorları alacağım.
Dinozor mu arıyorsun?
Evet.
Hı?
Allah! Aha. Arkadaşlar şurada bir Zeptor var. Zeptor'un kapısına nereden giriliyordu? Velociraptor mü? Hayır! Düştüm ya. Arkadaşlar ben eskiden bir parkur ustasıydım. Eskiden biz hep Eylül'le tower'lar falan oynardık da artık oynamadığım için çok prolaşmışım.
Aynen.
Az önce direkt düşmüştüm.
Ne olmuşsun?
Allah, yine düştüm. Yay, Diplodocus. I know it, I know it, I wanna feel it, feel it. Arkadaşlar yorumlarda hangi oyunu oynamak istiyorsanız söyleyin. Hangi oyunu oynayalım Eylül? Arkadaşlar ya korku oyunu oynarız ya da obi oynarız arkadaşlar.
Hı? Evet. Ama genellikle lütfen obi olsun. Obi de çok eğleniyoruz. Değil mi?
Korku oyunları da çok eğlenceli. Mesela Doors'un bölüm 2'si gelebilir.
Aynen. Ben şu an timsah buldum.
Ama bu sefer arkadaşlar bu sefer süper hard. Ha.
Süper hard geldi.
Süper hard artık oynanamıyor ve bizim bir tane private serverımız olduğu için süper hard.
Bizim arkadaşımız var. Adı Tanem, onun private server'ı var.
Evet arkadaşlar kendisine de buradan selamlar. Hayya! Düştüm arkadaşlar. Eylül bunun iki kişi yapması gerekiyor. Aha!
Ana. Bu biraz zor bu oyun.
Bu acayip zor. Kapı açıldı.
Ne?
Kapı açıldı diyorum.
Arkadaşlar ben... Arkadaşlar buna tıklasak ne oluyor? 9 tane bulmuşuz.
Sen 9 tane mi buldun?
Evet.
Ben 12.
Diğerleri nerede Eylül?
Senin ne bulduğunu bilmiyorum ki.
Ana! Şu binanın tepesinde illaki bir şey vardır. O da hard'dır bence. Ay dur, şu boğaza şunu alamadık. Bu medium. Bu çok zor.
Medium mu?
Medium ikinci zorluk ve bende bir tane medium var.
Bende de var diye biliyorum.
Hayır ya ama.
Ne oldu?
Öldüm de onu diyorum. Ne oldu? Nerede buldun?
Bu oyun çok güzel.
Bence de. Aa, ben koşmayı buldum.
Ne? Aa, ben de biliyorum.
Yee ya hak. Ben crocodile buldum.
Ben şu an binadayım.
Timsah.
Arkadaşlar ben binadayım ve ben timsahı çoktan aldım. Ve timsah çok garip bir yere.
Kutsal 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 diye bir şey buldum.
Ben neden buraya geldim ki hiçbir şey yok. Bu ne? Anne.
I know it, I know it, I know it to the feel it.
Camdan aşağı
Aha kurbu, aha kuyba.
Kuybağa mı buldun?
Aha.
Oo.
Aman arkadaşlar. Aman dikkatli olun, maymunlar bizi yemesin.
Sakın yiyemez ki demeyin belki.
Bu arada arkadaşlar her gün video atıyorum ve videomuzun yüklenmesi 42-52 dakikamızı alıyor. Yani bir saatimizi falan alıyor. Lütfen bu emeğimizin karşılığını abone olup like atmayı unutmayın.
Hı hı. Like atmayanlara çok üzülürüz. Yine de sizin bileceğiniz bir iş. Yani çok karışmıyoruz.
Yani
Ama lütfen atın.
like atanlar candır. Atmayanlar neydi?
Anneciğim.
Ha, cancık. Atmayanlar cancıktır. Bu arada arkadaşlar benim çok sevdiğim bir kanal olan Ne Oluyor Ya kanalına abone olmayı unutmayın. Gerçekten onları çok seviyorum. Her gün seyrediyorum. Çok komik bir kanal.
Ben de orka buldum.
Onu da öneririm. Yani ona da like atın, bana da like atın söylemesi.
Ben tavşanı da buldum.
Tavşan nerede kanki?
Denizin yanındaki kaktüs müdür ne be, kaktüsümsü ağaçta mı?
Allah! Allah!
Ağacın arkasında.
Kaktüsümsü ağaçta. Yee.
Ben dinozor buldum.
Hangi dinozoru?
Marka.
Ya marka çok kolay. Arkadaşlar pro bir obiciyim demiştim ya. Aha. Pro bir obiciyim demiştim arkadaşlar. Yersen, düşersen video biter.
O kadar da bak.
Allah'tan şeyin üstüne düştüm. Allah. Arkadaşlar pro bir obiciyiz diye boşuna demedik.
Hı hı.
Gerçekten bu arada kendimizi övmek istemiyoruz ama gerçekten pro bir obiciyiz çünkü 2 yıldır obiden başka oyun oynamıyorduk eskiden.
Aynen.
Çok güzel günlerdi arkadaşlar. Bir de İstanbul'a buradan selamlar.
Evet. Şu an arkadaşımız İzmir'de.
Ya şu anda acayip gıcık oluyorum. Çünkü hep sona ulaşıyorum. İlla beni bir illa düşeceğim yani. İlla. Videoya bakayım. Kaç dakika olmuş? 11 dakika. Arkadaşlar bu videonun uzunluğunu Eylül seçti. Eylül, videoyu şimdi bitirelim mi? Yoksa 20 dakikaya mı yükseltelim?
20 dakikaya.
Tamamdır. Arkadaşlar şu anda geyiği bulmaya gidiyorum.
Ben geyiği buldum.
Geyiğin burnuna atladık ve bulduk. Hop, bu neymiş? Bu neymiş?
Sen kaç tane buldun? Ben 15.
Ben mirket buldum. Sen 15 buldun. Ben de 14 buldum.
Hı. İyi.
Ha, bunlar kaydırıyormuş. Tamam. Ha, bu maviler geri ışınlıyor. Beyazlar kaydırıyor. Tamam.
Ya çok pro bir hobiciyim, bunu yapamıyorum.
Keşke beraber gitseydik.
Keşke ya. Ya hadi. Hocam ama ya. Haksızlık var hocam ya.
Ne oldu ki?
Ya <sighs> işte haksızlık var. Ne? Çocuk nasıl girmiş? Tavşanı nasıl buldun?
Buldum işte.
Koca kafesin içinde.
Değil.
Sen kaç tane buldun?
Ben.
Evet. Ben bu kalemini buldum. Neden çıkıyorum ki direkt? Evet arkadaşlar, direkt çıkmam gerekiyormuş. Bu arada arkadaşlar bu video bence çok güzel oluyor. Çünkü biz Eylül'le Find oyunlarını acayip ama acayip seviyoruz. Değil mi Eylül? Eylül!
Hı hı.
Biz Find oyunlarını seviyor muyuz?
Tabii ki de.
Evet arkadaşlar, Eylül'ün de dediği gibi biz Find oyunlarına acayip bayılıyoruz. Biz hep böyle Find oyunları oynuyoruz.
Ama hep değil.
Hep değil, bazen Doors, bazen Rainbow Friends.
Çoğunlukla.
Öyle tarzız işte. Kankalar takılıyoruz, ne yapalım, görüşemiyoruz.
Ne?
Takılıyoruz biz de, ne yapalım. Sen kaç tane buldun kanki?
Hala 15.
Sen 15.
Ay.
Ben 18. Arkadaşlar şu anda bizim serverda Havuç diye bir çocuk var.
Ne de garip isim.
Ay gittim ya yanlışlıkla, çok arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar eğer bu videoya 20 like gelirse
Kaç?
20
O biraz az değil mi?
90 olsun.
90'da az değil mi?
Evet, şu benim kanal o kadar büyük değil ki.
Çocuklar milyon diyor. Hı.
20 like. Arkadaşlar bu videoya 20 like gelirse
20 like gelirse sizin istediğiniz oyunda olur.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Doors mu Rainbow Friends Chapter 2 ikinci bölüm mü?
Ne?
Doors mu Rainbow Friends Chapter 2 ikinci bölüm mü? Yazın. Yazın. Yorumlara yazın.
Ve biz de belki oyun oynayabiliriz ama belki.
Bu arada biz kanala geldiler diye böyle bomboş bırakmıyoruz. Eylül'e bir sonraki videoda tüm videolarıma gelip en sadıklarımdan biri olduğu için, zaten hepsi en sadık. Hepsi en sadık. Hepsine Pet Simulator X'te çok güzel petler vereceğim.
<laughs>
Eylül şimdi Pet Simulator X gülüşünü yaptı arkadaşlar. Değil mi Eylül?
Pet Simulator.
Bu arada Pet Simulator X videosu iki kez geldi. Eğer istiyorsanız üçüncüsünü de yapabiliriz.
Ne?
Diyor Pet Simulator X videosu iki tane var benim kanalda. Üçüncü de gelebilir arkadaşlar.
Cidden iki tane mi? Peki ikisi de tek mi?
Bölüm 1, bölüm 2 diye yazmıyor. Bölümsüz yazıyor bir tanesi. Diğerinde de bölüm 1 yazıyor. Arkadaşlar şu anda oyunun en tepesine çıktık diyecektim. Mallard. Medium herhalde bu. Uhu! Arkadaşlar
Ben bu arada 16 aldım.
16. Anam. Şeyi bulduk. Sincap.
Sen şimdi bu nereden buldun?
Sincap çok tatlış. Dur deveyi bulalım hemen.
Yay! Linux midir nedir? Öyle bir köpek kimse bir şey buldum.
Deveyi bulmuş muyduk? Heh.
Garip bir şey. Gel. Nedense anlayamadık.
Ben 22 olmuşum arkadaşlar.
Ne ara?
Bir ara.
Bir ara diyeceğini tahmin etmiştim.
Lilipoino. Rhino.
Rhino nerede ya?
Şimdi Eylül, sende hard var mı hard?
Yok.
Sende rabbit var değil mi rabbit?
Evet.
O hard.
Ne?
Arkadaşlar, ben T-Rex'i alacağım hard.
T-Rex'i al. T-Rex'i neden al? Ne alın?
Evet arkadaşlar, ben T-Rex'i alınca çok güzel bir şey olacak. Yani çok kötü bir şey olacak. Videoyu bitireceğim.
Ne? T-Rex alınca video mu bitecek?
Evet.
Ne diyeyim?
Bilmiyorum ki. Ben böyle çılgın bir çocuk olduğum için Eylül biliyor. Eylül benim zaten acayip ama acayip çılgın ve deli olduğumu biliyor. Değil mi Eylül?
Hı hı. Neden bilmeyeyim ki?
Çünkü ikimiz de acayip çılgınız da ondan. Arkadaşlar, siz videoda yaptıklarımıza bakmayın.
Aynen.
Biz gerçekten çılgınız. Videoda insanlar bizi görüyor diye şey yapıyoruz. Adı nedir onun? Hı. Şey davranıyoruz, nazik davranıyoruz. Normalde de kibarız da biraz deliyiz.
Hı hı.
Ya hay! Arr! Bunun gibi işte.
Ben 17 tane bulmuşum.
Ben şu anda 22'yim. Acaba bana ne zaman yetişeceksin? Allah! Your friend Sweet Lily 2014 has joined the experience. Joinlendin mi Eylül?
Hı hı.
Hayır!
Ağacın tepesinde maymun buldum.
U, u, a, a, u, a, a, a. Onu mu?
U u a a u u u u u.
U'yu mu buldun?
Anne. Evet Can, ne zaman videoyu bitirmeyi düşünüyoruz?
T-Rex'i alamadım. T-Rex şu anda alamadım kanka.
Ne?
T-Rex'i alınca videoyu bitireceğim.
Ne? T-Rex'i.
40 dakika bile sürebilir.
İlla ben bu T-Rex'i alacağım. Evet arkadaşlar, burada video bitiyor. Herkes çok seviyorum. Sinir olduğum için videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Normalde ben size hiç sinir olmam. Ama T-Rex'e sinir oldum. O yüzden videoyu kapatmak zorundayım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.